Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ulus Çarşısı'nı göstereceğim. Eğer Ankara'daysanız mutlaka bu çarşıya gelmelisiniz arkadaşlar. Çünkü çarşı gerçekten fiyatları çok uygun. Evet arkadaşlar, bugün tarihi Ulus haline geldik. Ulus heykeline yakın bir çarşı. Tabii ki Ankara'da en ucuz çarşı burasıdır. İçinde neler var hadi size gösterelim. Burada balık çeşitleri var arkadaşlar. Hepsinin de fiyatı üzerinde. Videoyu durdurup fiyatlarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da hamsi, kilosu yüz elli T L. Burada da baharatlar var arkadaşlar. Ne istiyorsanız bu çarşıda mevcuttur arkadaşlar. Hepsinin de fiyatı üzerinde. Burada da bakın arkadaşlar, hurma çeşitleri var. Hepsinin de fiyatı üzerinde. Bu çarşıda sebze, meyve ne isterseniz bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada da kelle paça var arkadaşlar. Çok güzel paketlemişler ve dizmişler arkadaşlar. Bakar mısınız ne güzel. Burada da yine balık satıyorlar. Tüm çeşit balıklar burada vardır arkadaşlar. Canınız balık çektiğinde eğer Ankara'daysanız direkt Ulus Çarşısı'na gelebilirsiniz arkadaşlar. Burada da meyve satıyorlar arkadaşlar. Üzüm, kivi, portakal, elma ne istiyorsanız görebilirsiniz. Burada da et çeşitleri var arkadaşlar. Et, tavuk, işkembe, ciğer, ne hangisini istiyorsanız et çeşitlerinden burada mevcuttur arkadaşlar. Bu da fiyatları, videoyu durdurup fiyatlarına bakabilirsiniz. Şu meyvelerin güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne güzel dizmişler. Ve çarşı gerçekten çok temiz.
Burada da leğen, süzgeç, plastik, çocuk oyuncağı var arkadaşlar. Burada da arkadaşlar yurt dışı pirinç, çay, bazı ürünler yurt dışından getiriyorlar. Burada bulabilirsiniz arkadaşlar.
Buyurun ablacığım. Buyurun.
Bakın burada da tencere, tava, çaydanlık, tabak, çanak ne istiyorsanız burada da var arkadaşlar. Hepsinin de fiyatı uygun, yani çok pahalı değil. Burada da baklava çeşitleri. Hangi çeşitten istiyorsanız kilosu yüz elli T L. Burada da kuru pasta yüz otuz T L kilosu arkadaşlar. Burada da peynir, zeytin, hangi çeşit peynir istiyorsanız burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Kaşar peynir, ne çeşit istiyorsanız bal, zeytin burada var arkadaşlar. Burada da pastırma, sucuk, sosis ne istiyorsanız burada var. Burada da kuru yemişler. Tüm çeşit zeytin burada satılıyor arkadaşlar. Bakar mısınız zeytinin güzelliğine arkadaşlar? Tüm çeşitleri burada var. Bu çarşıda ne varsa hepsini sizin için videoya çektim arkadaşlar. Eğer Ankara'daysanız mutlaka bu çarşıya gelin çünkü fiyatları uygun. Eğer buraya gelmiş olanlar varsa yoruma yazsın. Bakalım kaç kişi bu çarşıya gelmiş arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.